Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler geldi. Hande Erçel'in yeni karelerini sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.